Herkese merhabalar. Yeni bir yayınla tekrardan beraberiz. Şimdi bu videomuzun konusunda narsist insan kendi ilişkilerini nasıl yok eder sorusunun cevaplarına bakacağız. Evet, narsist insan hem kişisel hem de romantik ilişkilerinde sürekli sorun yaratan ve çoğu zaman da kendi ilişkilerini bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde sabote eden bir insandır, bir bireydir. Bu durum da narsistin kendi iç dünyasından ve ihtiyaçlarından kaynaklanır. Narsistik bir kişiyle ilişki yürütmek adeta duygusal bir mayın tarlasında gezinmek gibidir diyebiliriz. Evet, narsistin kendi ilişkilerini nasıl yok ettiğini detaylı bir şekilde ele alalım. Ayrıca bu davranışların arasındaki üç temel faktörü de açıklayarak konuyu daha iyi anlamanı sağlayalım. İlk olarak burada narsistin en belirgin özelliklerinden bir tanesi insanları tam anlamıyla bütün olarak görememesidir. O insan için, narsist için bir kişi ya tamamen iyidir ya da tamamen kötü biridir. Ortada bunun bir dengesi yoktur. Dahası ilişki içinde yaşanan herhangi bir problem ya da zorluk karşısında olumlu bir bakış açısını koruma becerileri de son derece zayıftır. Bu yüzden bir narsist seni tamamen kötü birisi olarak gördüğü bir döneme girdiğinde ilişkiyi yıkıma sürükleyen davranışlarda bulunur. Bunlar da örneğin seni derinden yaralayacak acımasız bir şey söyleyebilir. Bu öyle bir şeydir ki bir daha eskisi gibi olmanız mümkün olmaz. Bunun yanında senin en özel sırlarını ifşa edebilir, seni toplum içinde utandırabilir. Yine aynı şekilde senin için önemli olan bir eşyayı veya manevi değeri olan bir şeyi yok edebilir. Son bir örnek olarak ise sadakatsizce bir davranışta bulunabilir. Örneğin seni aldatabilir. Burada daha ilginç olanı ise narsist seni yeniden tamamen iyi olarak görmeye başladığında bu yıkıcı davranışlarını tamamen de unutmuş gibi davranır. Bunun nedeni narsistin zihninde oluşan bu ani değişimlerin kendi davranışlarını rasyonelleştirme eğiliminden kaynaklanıyor. Örneğin ben asla sana böyle bir şey söylemedim ya da bunu yapmış olamam çünkü ben böyle bir insan değilim gibi inkarlarla karşılaşabilirsin. Bu durum seni hem duygusal olarak yorabilir hem de ilişkiye olan güvenini tamamen sarsabilir. Burada önemli olan senin kendini korumaya alman. İkinci sebebi ise narsistin kendi tedarik ihtiyacıdır. Narsistik tedarik bir narsist için adeta hayatta kalma kaynağıdır. Bu yüzden vazgeçilemez. Bu ihtiyaç da o kadar güçlüdür ki diğer tüm duygusal bağların önüne geçer diyebiliriz. Peki narsistik tedarik tam olarak nedir? Bunu iki farklı şekilde ortaya çıkarabiliriz. Birincisi hayranlık ve onay arzusu, Yani narsist insan sürekli olarak ilgi, övgü ve onay bekleyecektir. İkincisi ise büyüklük ve güç gösterisidir. Burada da başka insanları küçümseyerek ve kontrol ederek kendisini daha üstün hissetme çabasıdır. İşte narsist insan burada kendisinin bu ihtiyaçlarını karşılamak uğruna bir ilişkiyi sabote ederek birçok davranışta bulunabilir. Bazı örneklerine bakalım şimdi. Misal olarak çamaşırlarını yıkarken bilinçli olarak cebinde bir kalem bırakabilir ve kıyafetlerin mahvolmasına neden olabilir. Bu durumda dikkat çekmek ve mağdur rolüne bürünmek için bir fırsat yaratır. Bir diğer örneğinde ise iş yerinde sorumsuzca davranarak kovulabilir. Bu da ailenin gelirine zarar verir. Ancak bu onun için çevresindeki insanların dikkatini çekmek adına sadece bir fırsattır. Yine bunun yanında sana yalan söylemeye devam edebilir. Üstelik bu davranışının ilişkinizin riske attığını bilmesine rağmen devam eder. Hatta bir daha yalan söylersen bu ilişki biter demiş olsan bile bu senin söylediğin sözün onun davranışını değiştirmeyecektir. Gelelim şimdi üçüncü nedenimize. İdealize edilmiş kendi benliğini ve imajını koruma çabasıdır. Burada narsist insan için toplum içindeki imajları her şeyden daha önemli. Bu imaj, onun kendisini güçlü, çekici ya da kurban olarak gösterebildiği bir araçtır. Bu yüzden kendi ilişkilerini sabote eden davranışlarda bulunması aslında bu imajı koruma çabasının da bir parçası olur. Mesela daha genç ve çekici insanlarla flört ederek seni toplum içinde küçük düşürebilir. Bu durum onun sadece kendi çekiciliğini ve egosunu besler. Aynı şekilde mali durumla ilgili bilgileri saklayarak kendi adına parayı başka bir yere harcayarak kontrolü elinde tutmaya çalışabilir. Daha ilginç bir örnek ise narsist kurban rolüne benimsemek için bile kendisini sabote etmesidir. Örneğin trafikte tehlikeli davranışlar sergileyebilir. Araba sürerken fotoğraf çekip bunu paylaşabilir. Bu durum çocuklarını güvensiz bir ortamda yetiştirdiği gerekçesiyle eleştirilmesine neden olabilir. Ancak ona yeni bir kurban hikayesi yaratır. Diğer senaryoda ise agresif davranışlar sergileyebilir. Çocuklarına karşı fiziksel olarak agresif davranabilir. Böylece yalnızca gözetimli temas hakkı elde edebilir. Yine farklı bir senaryoda ise mali sabotaj uygular. Daha doğrusu tüm parasını harcayarak borca girer. Böylece kendisine mağduriyet hikayesi oluşturabilir. Peki bu gerçekten bir sabotaj mı? Tüm bu davranışlar dışarıdan bakıldığında narsistin ilişkilerini ve hayatını sabote ettiği izlenimi yaratıyor. Ancak aslında bu durum narsistin asıl ihtiyacını karşılama çabasından başka bir şey değil. Çünkü narsistik arzuları doyurmak onun birincil önceliği. Narsist insan her ne kadar finansal güvenliğini ya da aile bağlarını tehlikeye atıyor gibi görünse de gerçekte istediği ilgi ve kontrolü elde etmiş olur.
Sonuç olarak ise ortada kalan narsistin duygusal yıkımı ve tabii ki kendi ihtiyaçları olur. O yüzden bir narsistle ilişki yürütmek, sürekli bir duygusal karmaşa içinde yaşamak gibidir deriz. Narsist insan hem kendini tatmin etmek hem de toplumda arzu yarattığı imajı korumak için ilişkilerini tehlikeye atar. Ancak bu süreçte sadece seni yıpratır ve ilişkinizi sürdürülemez hale getirir. Bu yüzden narsistle bir ilişki içindeysen onun davranışlarını anlamak ve kendi sınırlarını korumak çok önemli. Narsistin ilişkisini sabote etmesi genellikle onun temel ihtiyaçlarını karşılama çabasından kaynaklanıyor. Sen bu durumu fark ettiğinde kendi duygusal sağlığını öncelik haline getirmeli ve gerekirse bu toksik döngüden çıkmanın yollarını aramalısın.